Herkese merhaba, kanala tekrar hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olmayı, beğenmeyi ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Gerçekten yardımcı olur. Firebar'ın sırtı, Yağmur Yakul haberlerinden sonra dedikodulara yol açtı. Ünlü dünyası son zamanlarda çok konuşuyor. Oyuncu Yağmur Yakul son zamanlarda birkaç isimle anıldı. Lucas Terrera, Amiran Topku ve Mert Şah sosyal medyayı coşturdu. Ancak en büyük sürpriz, Barın Baktası'nın Gulam Baktası çevrimiçi olarak takipten çıkmasıyla yeni spekülasyonlara yol açmasıyla geldi. Bu bir tesadüf mü yoksa ünlü Candem hikayesinin geri dönüşü mü? İlal Ay parıldıyor Barı'nın hareketi soruları gündeme getiriyor. Gulum'u takipten çıkmak ilişkilerinde sorunlara işaret ediyor olabilir. Bu karar, Yağmar'ın çok fazla dikkat çeken başka kişilerle ilişkilendirildiği bir zamanda geldi. Kaynaklar, Barış'ın haberleri takip ettiğini ve arkadaşlarına söylediğini söylüyor. Bunun benim yüzümden konuşulması beni rahatsız ediyor. Gollum ablanın arkadaşları bunun sadece kıskançlık olmadığını öne sürüyor. Barış artık ilişkiyi sürdürmek istemiyordu. Kendini kopuk hissediyordu. Ablasının dedektif ailesi bir etken olabilir. Söylentilere göre Barış'ın ailesi Gulam'ı asla tam olarak desteklemedi. Yağmur ile bağı her zaman güçlüydü. Annesi Yağmar'ın artık ailenin bir parçası olduğunu bile söyledi. Aile baskısı. Yağmur ve gergin bir ilişki hakkındaki haberler, Bari'nin Gulam'dan neden ayrıldığını açıklayabilir. Birçok kişi bunun Yağmar'a olası bir dönüşün işareti olabileceğine inanıyor. Türkiye'de Barış Türkiye'ye dönüyor olabilir. Kaynaklar, Barış'ın yeni projeler için ve muhtemelen eski bölümleri çözmek için yakında Türkiye'de olması gerektiğini söylüyor. İçeriden biri bazı bölümlerin asla gerçekten kapanmadığını söyledi. Sadece zamanı geldiğinde yeniden açılıyorlar. Dönen kalpler. Kande yeniden bir araya gelebilir mi? Hayranlar soruyor, Kandem ikinci bir şans elde edecek mi? Yıllar önce Barış ve Yağmur saygı, sevgi ve yakın bir bağ paylaşıyordu. Y.